Erol.
Konu Berkcan'la ilgili mi?
Evet.
Sabahtan beri arkadaşlarımın burada başını şişirdim Berkcan.
Merve çeksene.
Yeter be. Vallahi billahi yeter ya. Sabahtan beri bunlar burada tripte ya. Ya Berkcan böyle olmaz. Bak böyle olmaz. Gel dedim satalım arsayı. Sen bizi ne tutuyorsun ya? Çocukların psikolojisi bozuldu. Sabahtan beri bak sabahtan beri krize girdi. Eli ayağı birbirine girdi. Olmaz böyle.
Berkcan Güven biliyorsunuz ki bir iki gün önce bir video paylaştı ve videoda bize salladı. Berkcan bence mizah yapan bir insan değil. Sadece gülüyor. Yoksa biliyorsun konuşurum, konuşursam da ağlatırım.
Ben de bu Namık ikiyi başlatırım. Açarım ve Vine videolarını izlerim. Benim videomu koymuşsun oraya böyle. Ali abi ve Mesut Can'la olan. Seni seven insanlara bile asla saygısı olmayan bir insansın. Ben öyle düşünmeye başladım.
Hepinize merhaba Juan ailesi. Ben Kürşat.
Ben Merve.
Arkadaşlar bugün Merve konuğum ve arkada da bir sürü konuklarım var. Hepsi de benim dostum, kardeşim dediğim insanlar. Aslında bugün burayı Berkcan Güven'in bir iki gün önce paylaşmış olduğu bir video için geldik.
Aslında bugün buraya toplanmamızın bir sebebi var arkadaşlar. Berkcan Güven biliyorsunuz ki bir iki gün önce bir video paylaştı ve videoda bize salladı. Zaten bundan önceki videolarında da bize sallıyordu.
Sürekli olarak bize sallıyor zaten.
Bu TikToker'lar size ne yaptı?
Hiçbir şey yapmadı. Aslına bakarsanız biz hiçbir şey yapmadığımız halde herkese çok şey yapmışız gibi gösteriliyor. Küfür sanki biz ediyoruz. E, terbiyesiz hareketleri biz yapıyormuşuz gibi. Tek amacımız TikTok'u kullanıp YouTuber'lığı veya oradan da fenomenliğe yükselmek. Aynısını zamanında Vine'a, Skorba yaptığınız gibi. Hiçbir farkımız yok sizden. Ben bunu böyle görüyorum. Yanlış mı? Yanlış mı?
Ben şöyle düşünüyorum. Bizdeki bence yeteneği gördüler. Bizdeki e, pa- ışığı, parlaklığı gördüler. O yüzden bence koltuklarının sallandığını düşündükleri için sürekli bize sallama gereği duyuyorlar. Biz gördüğünüz gibi size hiçbir şey söylemiyoruz. Ta ki bugüne kadar. Çünkü yaptığınız şey gerçekten çok ahlaksızcaydı. Yani e, tamam okey dalga geçiyorsunuz. TikTok'ta dalga geçecek çok video var. YouTube'da da var, Instagram'da da var.
Tabii ki de.
Her yerde var. İnsanlar komik şeyler yapıyor, cringe şeyler yapıyor. Belki izlediğiniz videodan utanabilirsiniz. Ama bunu...
E, ki bakacak olursam Berkcan Güven bundan bir sene önceki çektiği videoları izlerken utanıyor.
E, Evet, yani olabilir.
Bunun böyle bir gerçeklik payı var yani.
Olabilir. Sonuçta herkes, yani bu uygulamayı kullanan ya da e, içerik üretmek isteyen herkes belli aşamalardan geçiyor. Okey, şu an belki çok iyi video çekmiyor olabiliriz ama ileride neden yapmayalım ki? Siz nasıl yaptıysanız biz de yapabiliriz. Bunu insanlara bizim kötü olduğumuzu gösterirken kendinizi daha kötü gösterdiniz ve videoyu sildiniz.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bu da
Videodaki bu ahlaki bozuşluğu ne düşünüyorsun? Yani çok fazla sanki ahlakla alakalı böyle espriler, ahlaki durum bok gibi ya. Mesela ben gerçekten bir video... Ya ben gerçekten psikodeli bir insanım. Her türlü espriden de anlarım. Her türlü kafayı rahat bir şekilde yakalayabiliyorum. Çok eski dayandığım için. Ama mesela ben ilk defa bir Berkcan Güven videosu izlerken ya da Deep Turkish Web'le büyüdüm mesela. Gerçekten o kafayı yakalayabiliyorum. Ama Berkcan'ın veyahut da bir YouTuber'ın videosunu ilk defa izlerken böyle bir utandım yani. Bir yüzümü kapattım.
Ben sebebini anladım aslında. Şimdi şöyle, Ali Biçim ve Mesut Can Tomay'ın videolarını çok eğlenerek izliyorum.
Evet.
Evet, orada da bel altı espriler var ama dozunda var. Berkcan Güven ve Efe Uygaç'ın videolarını izlerken de gülüyoruz. Orada da e, bel altı espriler var ve yeteri kadar oluyor.
Ama dozaj.
Çok dozu, dozajı belli yani, hani gülebileceğimiz şeyler. Ama bu dörtlü bir araya gelince bence çok çok kötü bir ekip oldu. Yani artık hani o, o hangisi daha kötü, hangisi daha böyle e, iyi espri yapacağım derdine girip aslında çok kötü bir e, video ortaya çıktı.
Ben sana söyleyeyim mi? Hayır, hayır ben sana söyleyeyim bunun sebebini. Şimdi kimse yanlış anlamasın. Ee, Ali ve Mesut girdiği ortamda her zaman baskın mı?
Evet.
Şimdi Berkcan bunu baskılamak istedi. Berkcan onların önüne geçmek istedi ama geçemedi. Ve rezil oldu.
Geçemeyince de ortaya böyle bir şey çıktı.
Rezil oldu bence.
Yani şimdi bel altı espri yaparsın, okey, bu belli bir kitleye hitap ediyor zaten. Ama seni izleyen çocuk kitleyi düşünüp ve videonun içerisinde bulunan bir çocuğu düşünüp bu tarz hareketleri yapmaman gerekiyordu. Hani dalga geçebilirsin, zaten dalga geçiyorsunuz yeterince.
Zaten hep dalga geçiyorsunuz yani.
Yeterince zaten bizden priminizi kastınız.
Ve mesela bunların dalga geçmesi inanın ki bizi hiç iplemiyor. Çünkü e, başarılı insanlar sadece bir noktaya bakar ve o yolda yürür. Biz de aynı şeyi yapıyoruz. Bugüne kadar bize salladılar, ettiler, bot, de, bot dediler, e, işte cringe dediler, bunlardan bir bok olmaz dediler ama her şeyi bir kenara bıraktığınız zaman ortada bir başarı söz konusu. Kesinlikle bu kadar Türkiye'nin bu gündeminden buralara geldik. Ben kesinlikle kendimizi başarısız görmüyorum. Belki de ilerideki onların rol, role play'lerini resmen biz alacağız ki bundan da eminim.
Kesinlikle.
E, ama ben alttan gelen yeni yetmelere kesinlikle böyle davranmayacağımı biliyorum yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben onların yerini almak istemiyorum. Asla onlar olmak istemiyorum. Onlar olmak isteseydi zaten yerini...
Hala onların yerindeki ne kısım ne biliyor musun? Ee, keşke şu an onlar onlar kadar fazla bir kitleye seslenebilsem. Sadece onları yerine geçmek istediğim kısım bu. Bu kadar. Başka hiçbir şeylerini almak veyahut da ne, kazanmak istemiyorum zaten.
Ki zaten bu hani bir insan diyelim hani sosyal medyayla ilgilenen birisi tak diye girip de birden zirveye ulaşmıyor ki, bunun basamakları var. Biz de bunları aşmaya çalışıyoruz şu anda. Ve gerçekten TikTok'ta çok çok iyi, çok çok güzel sosyal e, mesajlar veren çok fazla video var. Yani açıp da bunları izlememek yerine kalkıp saçma sapan videoları izlerseniz zaten saçma videolar görürsünüz. YouTube'a gerizekalı yazarsam <laughs> gerizekalı görürüm yani.
Ki Berkcan'ın ilk hallerini hatırlıyorsun.
Yanlış mıyım?
Berkcan'ın ilk hallerini hatırlıyor musun?
Berkcan'ın ilk hallerini hatırlıyorum tabii ki. Ben gerçekten Berkcan'ın mizah, yani mizahı yansıtabildiğini düşünmüyorum. Sadece yapılmış bir mizaha yorum yaparken komik olduğunu düşünüyorum. Onun dışında Berkcan bence mizah yapan bir insan değil. Sadece gülüyor. Başka bir yeteneği olduğunu düşünüyor musun Berkcan'ın?
Yani ben de çok fazla düşünmüyorum.
Ben pek bir şeyi göremiyorum. Okey, gülmeleri insan, gülme insanda gülme isteği uyandırır. Birisi gülerse biz de güleriz. Zaten o yüzden videolarınız bu kadar izleniyor. Başka bir ekstra olduğunu düşünmüyorum. Ve zaten Türk insanı sallamayı çok seviyor.
Evet.
TikTok'ta da sallasınlar, gerizekalı desinler, hoşlarına gidiyor. Bizim için çok önemli değil. Ben işimi yapıyorum. En iyi şekilde de yaptığımı düşünüyorum. Ve bundan sonra devam edeceğim. Siz de oturup izlersiniz.
Evet, teşekkür ederim de bu kadar dolduğunu düşünmüyordum. Yani Kur'an çarpsın.
Daha çok doldum da arkadaşlara da süre yetsin diye. Yoksa biliyorsun konuşurum, konuşursam da ağlatırım.
Merve Yalçın konuğumuzdu.
Evet, şimdi kim geliyor biliyor musun? Berkcan'ın videosunda kullandığı isim. Eski fan hesaplarından. B G'nin kalbi. Berkcan'ın ilk olmazsa olmazlarından. Berkcan'ın o videoda kullandığı kız geliyor. Kim geliyor biliyor musunuz? Cemresolmaz. Tamam, şımarma, insan gibi gel. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Ne haber?
İyidir kardeşim, senden ne?
Eyvallah. Şimdi sen az çok Berkcan'ı tanıyorsun ve yanlış bilmiyorsam seviyorsun Berkcan'ı, doğru mu?
Evet, ben Merve'nin aksine Berkcan'ı gerçekten seven biriyim.
Ya ben... Ya mesela ben sürekli Cemre'nin yanındayım ve Berkcan'ı gerçekten çok sevdiğini, hareketlerini hoş bulan bir insan. Şimdi sana şunu sorayım. Ee, Berkcan'ı uzun zamandır takip ediyorsun. Eski Berkcan'la yeni Berkcan arasında ne farklar var?
Berkcan e, önceden de evet küfürle mizah yapıyordu.
Evet.
Hatta bel altı da mizah yapıyordu.
Ve bazıları yakışıyordu. Bunu da biliyorum.
Gerçekten yani YouTube'da çoğu insanın kaldıramayacağı şekilde yapıyordu belki de bu mizahı.
Hı hı.
Ama ben Berkcan'ı izlerken gerçek samimi bulup gülüyordum. Berkcan'ın bu kadar sevilmesinin sebebinin tamamen samimiyet olduğuna inanıyorum. Çünkü ben bir insanın ne kadar gerçek ve samimi olursa o kadar çok sevilebileceğine inanan bir insanım. Ve Berkcan olduğu gibi davranan bir insan. Hani ben özendiğini düşünmüyorum.
Evet. O konuda, o konuda ben de katılıyorum sana.
Veya e, nasıl söyleyeyim sana, gerçekten yapmacık olmak için öyle güldüğünü ya da e, o tarz işte bel altı espriler yapmaya çalıştığını düşünmüyorum. Benim de bir arkadaş grubum var ve erkekli bir arkadaş grubum var. Ben de bel altı mizahı biliyorum. Ben de e, efendime söyleyeyim küfür etmeyi biliyorum. Onların nasıl davrandığını biliyorum. O yüzden onların bir araya geldiğinde, hani biliyorsun onlar toplu video çekmeyi seviyorlar.
Hı hı.
Yani birçok videoları var. Ve o videolarda gerçekten mizah seviyeleri bel altı da olsa düzeylerini biliyorlardı. Ama ve lakin Berkcan şu anda gerçekten olabileceği en güzel yerlerden bir yerde. En güzel kademede şu anda.
Evet, belki de çıkabileceğin yüksek yerlerde.
En yüksek yerde belki de. Ya da biz gözümüzde çok büyütüyoruz. Ben sevdiğim için ya da gözümde o kadar hani büyütüyorum. Çünkü benim takip ettiğim gerçekten çok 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 fazla YouTuber olmasa da Berkcan Güven onlardan biriydi. Ki hepiniz biliyorsunuz, ben hep makarasını da yaparım Berkcan'ı çok seviyorum.
Evet. Ya dövmesini yaptıracağım falan filan diyordu ya.
<laughs>
Yemin ederim ya, bu kadar ciddi yani. Hani şakadan değil.
Ya sus be, onu hep makarasını yapıyorum. Yani Berkcan'ı seviyordum ama Berkcan gerçekten gözümde düşmeye başladığı nokta geldiği yeri unuttuğunu düşündüğüm an oldu. Çünkü kendisi, evet az önce de bunun üzerine çok konuştu Merve, Vine'dan çıkmış bir insan ve Vine tamamen mizah içeren, yani soğuk espriler içeren, insanların gerçekten fenomenliği ortaya koymak için uğraştığı, hani parayı ıslatıyorum deyip musluğun altında tuttuğunuz o dönemler, ben bunları hatırlıyorum, Vine'ı da siz de bilirsiniz. Hani bunları yapan insanlardınız. Şimdi benim telefonu koyup çektiğim playback veya arkadaşlarımla gülerek çektiğim bir video ya da atıyorum dans ettiğim bir video neden senin gözünde cringe olarak adlandırılıyor? Bunu anlamadığımda, bunu anlamadığı, yani bunu anlayamadığım noktada Berkcan gözümde düşmeye başladı.
Çok güzel yere parmak bastın sen ya.
Artık mizahını e, insanlar üzerinden vurmaya ve geldiği noktayı unutup yapmaya başladı.
Ayarlayamıyor.
Madem öyle, ben de bu Namık ikiyi başlatırım, açarım ve Vine videolarını izlerim.
Ben de seninle geçerim.
Evet.
Senin insanlarla geçtiğin gibi açık ve net. Yani böyle düşünüyorum.
Çok haklısın bu konuda. Ya mesela ben de
Sadece geldiği noktayı unutup şu anda belli bir yerden gelmeye çalışan insanların önünü kesmeye çalıştığını düşünüyorum.
şimdi şöyle bir gerçek var. Bizim takipçi kitlemizde çocuk var, ergen var, büyük var, olgun var. Doğru mu?
Doğru.
Benim zoruma giden kısım şu oldu. Yanlarına bir tane çocuk getirdiler. Emir, Emir neydi ismi?
Evet.
Ben
Emir Berke Zincidi diye bir tane çocuk var, biliyor musun?
ben söyleyeceğim onu şimdi.
Biliyorum, öyle bir geçer zamanki de Küçük Osman.
Heh. Mesela o çocuğu gördün mü? O çocuğun nasıl hal ve hareketlere sokmuşlar.
Ya o konu hakkında gerçekten söyleyecek bir şey yok. Çünkü Berkcan kardeşinin bak.
Ya bir de mesela bak onların onların yanında yaptığı hareketi gördün mü yani? Mesela çocuğa falan TikTok çektiriyorlar. Mesela çok zoruma gitti benim yani.
Ya.
O çocuğun o, o pozisyonları görmesi, yani belki daha hayatında porno izlememiş çocuk şu an öyle bir vaziyet içerisine soktular çocuğu.
Ya.
Gerçekten bu çok ayıp ve ailesinin bunu nasıl karşılayacak bunu da bilmiyorum. Yani mesela ben bir baba bireyi olsam böyle bir şey kesinlikle karşı çıkarım.
Kesinlikle.
Belki de Berkcan'ın videoyu kaldırma sebeplerinden birisi de bu olabilir. Bunu da bilmiyorum.
Yani evet, küçük bir çocuk Emir Berke Zincidi. Küçük bir çocuk. Ama o da sonuç olarak birçok şeyi görüp hani buralara kadar gelmiyor. Evet, ne kadar görmüş olabilir diyeceksiniz. Daha on beş yaşında bir çocuk. Ama insanların hayat şartları insanlara farklı konumlardayken farklı şeyler sunabiliyor. Ve Emir Berke Zincidi'nin ben oradayken evet etkilendiğini düşünüyorum. Gerçekten etkilendi ve e, ailesinin de tepki gösterdiğini düşünüyorum. Ama Emir Berke Zincidi oradayken eğlendi mi? Eğlendi.
Evet.
Neden? Çünkü çocuk ve zamanında hani o YouTube'da ben eminim birçok çocuk açıp izlemiştir. Berkcan'ı da izlemiştir. Herkes, yani Efe'yi de izlemiştir.
Herkesin hayaliydi yani oraya çıkmak.
Mesutcan'ı, Ali abi hepsini izlemiştir. Ve eminim Emir Berke de ne kadar hani oyuncu olan ünlü bir çocuk da olsa eminim ki izlemiştir. Ve o an o ortamdayken sadece ay Berkcan abimin yanındayım, işte Mesut, Mesut'un yanındayım, işte Ali abinin yanındayım diyerek mutlu olup o videodaydı. Hani ve onlar tamamen Emir'i göz ardı edip bu tarz hareketlerde bulunmuşlar.
Evet. Görmemezden geldiler.
Bunu eleştirmek istemiyorum çünkü gerçekten eleştirmeye başlarsam ağır yerlere gider. Benim takipçi kitlem çocuk olduğu kadar büyüğüm de var, küçüğüm de var. Hepsine de saygım sonsuz. Bir buçuk iki senedir de TikTok uygulamasını kullanıyorum. Yani ben o elimden geldiğince yani bel altı muhabbetlerim olsun. Yani makaradan bahsediyorum. Bel altı muhabbetleri, küfürler, şakalar, kakaralar, kikiriler. Bunları kamera arkasında zaten yeteri kadar yapıyorsunuz. Hani bunu YouTube'a bu kadar yansıtmanın anlamının olmadığını düşünüyorum. Ve şuraya bir tane hanimatik koyacağım. bin beş yüz kere falan hani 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 dedim ya. Yeter artık ya. Cümle kuramıyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hani bir şey daha söyleyeceğim. Cringe olarak adlandırdığınız hani bir TikTok uygulaması var. Bunu eminim ki Berkcan izleyecek ve büyük ihtimalle buna da dalga geçecek. Efe de aynı şekilde.
Yani büyük ihtimal hani ben işte diyecek ya ben hiçbir yerime takmıyorum ya falan filan muhabbetlerine girecek ama E, şurada üç tane kişinin gözünü açsak bizim için iyidir.
Yok. Aynen. Benim amacım <clears throat>
Çünkü artık bir araya bir daha gelemeyeceğiz büyük ihtimalle.
amacım seni de kötü, yani seni ve ekibini asla kötülemek değil. Ben gerçekten mizahınızı da seviyordum. Sizi de seviyordum. Hatta seven kitleye de saygım var, sevmeyen kitleye de saygım var.
Ya biz eğleniyorduk yani videolarında, doğru söylüyorsun.
Ama şöyle bir şey var. Sen nasıl o YouTube videolarını çekerken eğleniyorsan ben de o TikTok videolarını çekerken eğleniyordum. Ve ben onları çekmeseydim sen beni izleyip eğlenemeyecektin. Öyle de bir örnek var.
Evet.
Ve yaptığım şey komik değildi aslında bakarsan. Senin zamanında yaptığın şeyin gelişmiş versiyonunu yaptığımı düşünürsek eğer ve ben de şu anda aynı platformda seninle rakipsem eğer, ki sen kimseyi rakip olarak görmüyorsun, bunu da biliyorum. Bunun sebebi de yatan gizli egon, herkesin bildiği üzere. Bizler ya kesinlikle evet, tatlı bir egosu var.
Ya onu çekici yapan da bu zaten. O, o tat, tat, tatlı ego.
Buna da lafım yok.
Tatlı bir egosu var.
Ama şöyle bir şey. Bizler, yani TikTok kullanan her bireyden bahsediyorum. Senin cringe yargılarından dolayı belki de birçok yerde engelleniyoruz.
Tabii ki de.
Birçok konuda insanlar tarafından yargılanıyoruz. Bunun sebebi ise senin çok daha büyük bir kitle. Yani burada bu var. Berkcan,
Ya işte bu birazcık taht nedir? Sallanması deniyor buna yani. Hani bir birisi gelip birisi gelip beni geçer miden önce ona bir şey örmek, du- duvar örmek bu.
ama şöyle bir şey, kapıştığımız nokta... Yani şöyle bir şey. O zaman YouTube'daki arkadaşlarına da sall sallıyorsun. Pardon.
Sallıyor. Yani bak yapacak bir şey yok.
Pardon. Yapacak bir şey yok. Sallıyor. Yani işin özü şu. Senin gerçekten o videoları izledim ve midem bulandı. O çektiğin TikTok videoları var ya. Kabus. TikTok böyle bir uygulama değil. Elbette kötü kullanan insanlar var. Elbette e, efendime söyleyeyim, video çekmeyi bilmese de video çekmeye çalışan insanlar var.
Ki zaten özür dilerim seni balla bölüyorum. Ee, TikTok biliyorsun artı on sekiz videolar paylaşımına ve ayrı heh, kesime falan izin vermiyor.
İşte onu söyleyecektim şimdi. Senin o videoyu e, silip tekrardan yükleme sebebin, hani ihlal yedikten sonra tekrar yükleme sebebin, hani belli oluyor ya, video yüklenmiş, silinmiş, tekrardan atmış.
Hı hı.
Bunun sebebi TikTok adlı uygulamanın artı on sekiz içerikleri engellemesi. Örnek veriyorum, göğüs gösteremezsin. Evet, gösterenler var ama engelliyor.
Aynen.
Maksimum bir gün, yani yirmi dört saat içerisinde engelleyip kaldırılan videolar.
Ve keşfeti kapatılıyor.
Atıyorum e, küfürlü videolar kaldırılıyor. Artı on sekiz senin yaptığın gibi o iğrenç videolar kaldırılıyor. Veya şöyle bir şey. E, mesela e, şey Emir Berke Zincidi ile TikTok videosu çek, kaldırılır. Çünkü yaşı oldukça küçük.
Çocuk
Çocuk engeli koyuyor. Yaş sınırı var. Yani bu tarz engelleri olan bir uygulamada sen çıkıp belli bir kitleye hitap etmiş insanlara sallayarak bence doğru bir harekette bulunmuyorsun. Bu bir net. Yani benim şu an orada iki milyon takipçim var. Arkadaşım bir milyon takipçisi var. Senin de zamanında Vine'da birçok takipçin vardı. Ve şimdi sen YouTube platformunda yükseldiğin için sadece YouTuber'mış gibi takılıyorsun. Ama kusura bakma da sen de Vine'dan çıkmış bir Vine fenomenisin.
e, Merve de dedi, duymadın mı? Yani zamanında TikTok çekmiş bir kişi yani Berkcan.
Müzikli zamanında
Evet evet ben de biliyorum ya. Evet şey, şey müzikli zamanında şey var.
saçma sapan videoları.
Videoları var.
Neyse Cemre, teşekkür ederim.
Bir şey daha söyleyeyim mi gitmeden önce?
Evet dinliyoruz balım seni.
Söyleyeyim mi? Bir şey.
Söyle ne olur söyle.
Benim videomu koymuşsun oraya böyle. Ali abi ve Mesut Can'la olan.
Sağ olsunlar Ali abi de Mesut Can da bana laf söylettirmemiş. İkisini de çok seviyorum. İkisinin de yeri bende çok başka. Ama sen beni tanıyıp yani seven insanların yanında bile beni gömmeye çalıştığında gerçekten gözümde daha da düştün. Demek ki sen sevgi, değer, kıymet bilmeyen ve e, seni seven insanlara bile asla saygısı olmayan bir insansın.
Uy.
Ben öyle düşünmeye başladım. Sonuç olarak bugün orada bugün orada gerçekten bugün orada bana laf yapabiliyorsa yarın öbür gün fan kitlesinden biri çıkıp bir TikTok videosu çekse demek ki fan kitlesine de laf yapabilecek bir çocuk.
Gözleri doldu ha. Hani evet, senin niye gözlerin doldu?
Gözlerim dolmadı kanka, saçmalama.
Kanka gözleri doldu ha bunun.
Ha, Berkcan bana laf etti diye ağlayacağım şimdi burada. Saçmalama kanka. Yok, işin özü bu. Bunu söylemek istedim. Buradan Ali abim ve Mesut Can'a selamlar. Çok seviyorum onları. Bu arada Efe. Efe, Efe.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Ali abi, Mesut, gözünüzün yağını yiyin bak. Milletin yanına gidiyorsunuz, millet değişiyor, yapmayın. Siz olmaya çalışıyorlar, yapmayın ne olur.
Bu arada Efe. Berkcan'ın yanındaki Efe. Gerçekten seni tebrik ediyorum. Yani videodaki en saygılı, saygılı, saygılı ve sakin kalabilen sendin.
Sakin.
Ve eminim ki o ortamdayken de memnun değildin. Sadece Berkcan senin can ciğer arkadaşın olduğu için o videoda bulunduğunu düşünüyorum.
Evet, rahatsız olduğu çok belli.
Onun dışında söyleyecek başka bir şey yok. Tekrardan Allah'a emanet olun. Ben gidiyorum.
Görüşmek üzere.
Biraz boş yaptım ya. Neyse. Belki yazdıracağım koluma.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Kanka sana hiç öyle uzatmayacağım. Direkt olarak iki şey soracağım. Videoyu ilk izlediğinde ne hissettin?
Çok utandım.
Harbi mi diyorsun ya?
<laughs> Allah çarpsın çok utandım.
Ne, ne utandırdı seni?
Kanka videodaki o hareketler yani çok saçma, çok itici. Çok deli iticiydi. Ve bunu on dört yaşındaki bir çocuk izlediğinde ve videonun içeriğini bilmeden ailesiyle birlikte izlediğinde bu video yani hayal kırıklığına uğratır büyük ihtimal.
Büyük ihtimal ailesi de bir daha izletmez, değil mi?
Aynen. Hayal kırıklığına uğratır.
Ya bende de aynısı oldu. Mesela ben ilk izlediğim zaman evet ha ha kakari kikir, ikincide ulan ne oluyor falan dedim yani. Videoyu ikinci kez izlediğim zaman beynime düştü. on dört yaşında, on üç yaşında belki illaki kitlesi vardır bu yaşlarda. Bu insanların aileleri nasıl tepkiler verdi gerçekten bilmiyorum. E peki e, şunu da sorayım. Sen Berkcan'ı bayağı önceden beri biliyorsun.
Biliyorum.
Ben de, ben de bayağıdır izliyorum Berkcan'ı. Berkcan'a yakışan hareketler miydi bunlar?
Bence yakışan hareketlerdi. Ben zaten sevmiyordum.
Yakışan...
Videolarını da sevmiyordum.
Bundan dolayı sen bundan dolayı direkt olarak yakıştım.
İçeriklerini de sevmiyordum. Ben yakıştırdım yani ama Mesut Can Tomay Ali Biçim'e yakıştırmadım.
Evet ya, mesela gerçekten
Yani Vesi Berkcan'ın videosuna bildiğim vesile olmuşlar.
biraz. Ya ben az önce de dediğim gibi ben şey düşünüyorum. Ee, Ali Biçim'le Mesut'un e, üstüne çıkmak istedi Berkcan ama gerçekten sıçtı yani. Ben öyle düşünüyorum şahsen.
Aynen.
Neyse kanka, var mı başka demek istediğin bir şey?
Canını sağ olun.
Öpüyorum seni. Allah'a emanet.
Yaren gel. Telefonla gel, telefonla gel.
Arada bir TikTok izlersin.
Aynen gel. Ne haber Yaren?
İyiyim, senden ne haber?
İyiyim ben de. Ya şimdi ben sana herkese farklı farklı sorular sordum. Sana sadece bir soru soracağım çünkü biraz uzun bir soru.
Evet, biliyorum.
Direkt olarak e, bir şeyler öğrenmek istiyorum. Şimdi e, Berkcan videosunu hep beraber burada oturduk izledik. E, orada Emir diye bir karakter vardı.
Evet.
Ve yaşı gayet küçük. Ben Emir'in gözünden bu videonun nasıldı? Sen senden bunu öğrenmek istiyorum.
Ya şimdi şöyle, videonun geneline baktığımız zaman tabii ki de hani böyle o çocuğun o şekilde bir video içerisinde olmaması gerekiyor. Çünkü dediğin gibi yaşı zaten küçük ve hani o ortamdaki de dediğim gibi o ortamda o çocuğun bulunmaması gerekiyordu. Çünkü konuşulan ve yapılan şeyler gerçekten hoş ve hani gerçekten dile kolay söylenebilecek şeyler değil.
Aynen.
Ve hani benim anlamadığım nokta bu şekilde hani hangi TikToker'ın bu şekilde videosunu görmüşler ki buna bir parodi yapıyorlar, anladın mı? Bu benim aklımda çok soru işaretleri bırakıyor.
Evet baya baya parodik. Ben dediğim gibi büyük ihtimal Deliyiz hani Aso'yu kesiyor ya.
Hı hı. İyi de
Zaten Ali Biçim de şey diyor. Yok Berkcan mı diyor bilmiyorum. Diyor ki çoğumuzun yapmak istediği şeyi biz yaptık aslında falan gibisinden. Hani
Lan biz!
ondan demiyorum ama büyük ihtimal Deliyiz'den yürek buldular ve böyle bir şey çektiler. Ben bugüne kadar hiçbir TikToker'ın çıkıp da Vine, Vine çekenlere sövdüğünü ya da onları küçük küçük gördüğünü görmedim. Çünkü bu bir saygı meselesi. Ee, X kişisi bir anda balon etkisiyle yükselip e, bir anda sönebiliyor. Bu tamamen kişinin karakteriyle ve kendisiyle alakalı.
Kesinlikle.
Biz e, kendi uygulamamız üzerimizden yük, yükseldik ve bir yerlere geldik. Şükürler olsun. Kimseye kötü bugüne kadar hiçbir şey söylemedik. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, kendimizi en azından temize çekme niteliğinde bir video çektik. Çünkü biz bu söylenen hareketleri hiçbir zaman kendimize yakıştırmadık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <clears throat> Bay bay.
Konu Berkcan'la ilgili mi?
Evet.
Sabahtan beri arkadaşlarımın burada başını şişirdim Berkcan. Yeter be. Vallahi billahi yeter ya. Sabahtan beri bunlar burada tripte ya. Ya Berkcan böyle olmaz. Bak böyle olmaz. Gel dedim satalım arsayı. Sen bizi ne tutuyorsun ya? Çocukların psikolojisi bozuldu. Sabahtan beri bak sabahtan beri krize girdi. Elli ayağı birbirine girdi. Olmaz böyle. Ha, videolara like atın. Kürşat'ın kanalına abone olun. Berke'ye abone olun. Merve'ye abone olun. Ayhan olmayın.
Bir sonraki videoda bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yaren'e de olun. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye.
Arkadaşlar bugün belki yanımızda olamadı çünkü bazı e, sağlıksal problemleri vardı. Bundan dolayı video çekemedik. Konuşmasında falan bazı problemler var. Böyle konuşamıyor, dilsiz gibi.
Konuşabiliyorum da şey biraz halsiz olduğum için videoda olamadım arkadaşlar.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, bay bay.